İyi gibi duruyor. Nereye kadar geldi? Buraya kadar. Tamam. Çift yaptık. Diğer tarafa da uyguladım aynısını. Yine aynı renkten devam ediyorum. Bu şeridi de komple bitireceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'de modifiye günündeyiz arkadaşlar. Yorumlarda yani birkaç gün önce değil de bir hafta 10 gün belki hatta bir ay öncesinde çokça bir yorum vardı modifiye ile alakalı. Şimdi biraz farklı bir modifiye olacak aslında bu. Hemen bugün onu yapacağım. Şimdi aracımız Nissan Serana'yı biliyorsunuz. Elektrikli bir tane ticari değil de böyle panel vanımsı bir minibüs mü diyelim artık. Dur bir dakika bir göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız. Yani minibüse de benziyor. Panel van diyemeyiz çünkü arkası kapalı değildi sanırım. Aa, dur. Heh, burada. Ya minivanın biraz büyüğü gibi bir şey arkadaşlar. Bu araba yorumlarda çok yazılmıştı. Modifiye gününde yapmam istenilen arabalardan bir tanesiydi. Bunu ne yapacağız? Hemen şimdi sol üstte bakıyorsunuz ve gördünüz yorumlarda bu arabanın Azerbaycan ambulansı, polis diyecektim. Azerbaycan ambulans arabası, yani ambulansı yaptı ya abi diye çok yorum vardı. Bunu deneyeceğiz. Yapabilir miyiz bilmiyorum. İnternette de sol üstte gördüğünüz Azerbaycan'da ambulanslar bu şekildeymiş. Bunu yapmaya çalışacağım. Ya muhtemelen %99'unu yaparız gibi gözüküyor. Aracın ön tarafına sadece ambulans yazıyor. Orayı görüntüsü yok. Arka taraftakini yapsak zaten bize yeter arkadaşlar. Şimdi biraz da paramız var. Şu trafiği açayım. Dur, açalım hadi. Şimdi sadece bu arabayı hatırlayın diye şöyle bir içini dışına bir bakın arkadaşlar. Yani arabamız son gelen güncellemelerle şuradaki garaja gelmiş diyeceğim. Araba çıkamıyor. Şu garaja gelmişti. Sadece bir hız testi yapacağım size bu arabayla. Ondan sonra doğru atölyeye gideceğiz ve arabamızı ambulansa çevireceğiz. Bir Azerbaycan ambulansı olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun, bakalım Azerbaycan'daki ambulanslar nasılmış? Yaptığım benzeyecek mi göreceğiz. Şu an maksimum hız testini bir yapmak istiyorum. 167'yi gördük ama şurada birazcık dönüşüm var. Şimdi buradan sonra rahat bir şekilde gidebiliriz arkadaşlar. Muhtemelen 170 miydi? 175 miydi? Öyle bir şey olması lazım bunun top speed'i. 168, 170'i geçtik şu an için. Aynen 170'miş. Tahmin ettiğim gibi Nissan Serana'nın 170 kilometrelik bir top speed'i var arkadaşlar. Bakalım performansı güzel, fena değil. Sonuçta bu bir ticari araba diyebiliriz ve yakında ambulans olacak. Bakalım ambulans hali nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Bayağı merak ediyorum bunu. Umarım iyi bir şekilde yapabilirim. Yani zor bir şey gibi gözükmüyor şu resme bakarak ama yine de belli olmaz. Bakacağız. Yapmaya çalışacağım en iyi şekilde. Hemen şuradan bir atölyeye uğrayalım. Önce şey yapalım. Bu arabaya siren de takacağız arkadaşlar. Çünkü siren şart. Sirensiz olmaz. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz. Arabamız komple beyaz yapıyoruz öncelikle. Lastikler niye dönüyor burada anlamadım. Neyse. Arabamızın rengi klasik beyaz renk arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi öncelikle arka taraftan başlayacağım. Bu sefer tersten başlıyorum ya. Arka taraftan başlıyorum. Bakın önce kırmızı bir şerit çizeceğiz. Tam camın altına şu kısma. Umarım çiziliyordur. Malum oyunda böyle bazı yerlere bir şey evet yapamıyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi buraya şey çizemiyoruz. Abi işte bunlar olduğu zaman çok gıcık oluyorum ben bu oyuna ya. Her tarafa çizdirsene, niye buraya engelliyorsun? Şuraya çizdirmiyor arkadaşlar. Neyse biz de oraya çizdirmiyorsa onu çizebilecek en yakın yerlerde şuraya bakayım, buraya sarktı. Buraya gitmesin ama buradan tabii devam edeceğiz zaten aslında. Ama ben yine de şu çizgide bitireyim. Şurayı da şu şekilde hatta biraz daha uzatalım. Ve şöyle hatta kırmızı biraz daha gözüksün. Biraz daha küçülttüm. Aynen. Aslında biraz daha aşağı indirebilirim ya da biraz daha şu şekilde kalınlaştırabiliriz şeridi. Ama bilemedim. Yani bence şöyle gayet iyi. Bir tık açacağım. Tamam, böyle güzel. Altına da maviyi çekeceğim. Bu tamamdır. Bir şerit daha aldım. Bunu da biraz daha ince gördüğünüz gibi mavi renkte bir şeridim. Tam şura iyidir diye düşünüyorum. Çünkü bozuyor bakın. Eğiyor, gördünüz mü? Yamultuyor çizgiyi. O yüzden çok yukarı çıkamıyorum. Tam şurada kalması. Tam şu şekil güzeldir. Şu an güzel. Yan tarafa devam ediyorum. Bakın sağ taraftan devam edeceğim arkadaşlar. Şu kırmızının devamı olacak buraya da aynı şekilde. Hemen şuradan bir hedefin şeyi alalım. Hizalama yapalım. İnceliğini ayarlayalım. Bir bakayım. Şu güzeldir. Bunu komple öne kadar yapmamız lazım. Yani öne kadar gidecek ama şuradan yapacağız anlaşılan. Çünkü burada tam birleştirme yapmıyor. Birazcık kalınlaştırsak. Yani şuradaki şu şöyle kalacak o zaman. Ben buradan bir daha çekeceğim. Yani başka türlü olmaz. Hatta çift yapalım. Öbür tarafında yapılması lazım bir an önce. Tam böyle güzel ya. Uyguladım. Bir tane daha arkadaşlar. Devam ediyoruz aynı noktadan. Öne kadar gidecek bu çizgi çünkü. Yine bayağı bir öne kadar. Yani çekebildiğim yere kadar, ön tarafa kadar bu şeridi çekmem lazım. Birazcık yamuk mu oldu? Birazcık sanki yamuk oldu.
Aynen. Şöyle olması lazım. Şuradan da tabii hizalamayı yapabiliriz. Birazcık bir bakayım tekrar. Yani biraz kalın fazla burada. Abi ne kadar uzunmuş ya. Tamam, şu ayar güzel gayet de biraz böyle yamuk gibi geliyor. Şöyle olsa daha iyi olur. Hatta biraz da şöyle aşağı indirdik mi? Bence şu an gayet güzel oldu ama hani şuraya yapsam aslında çok daha güzel olurdu. Ama bu yukarı o kadar çıkmıyor. Ya da çıkar mı? Bir deneyeyim ya. Bir deneyeyim orayı. Dur bakayım. Ya çıkıyormuş aslında yani ama bu yukarı çıkmayacak. Onda sıkıntı olur mu? Komik gözükür mü? Onu bilmiyorum yalnız. Yani ben yine bu uygula dedim. Bir daha şuraya geldim. Bir deneme yapalım. Bakayım. Allah çıkıyor ya. Tamam o zaman şöyle yapalım. Madem öyle. Tam bu açıda bıraktım arkadaşlar. Tamam mı? Hatta maviyi de yok, mavi yukarı almayın. Mavi yukarı alırsak olmuyor arkadaşlar. Şunu peki bir tık kalınlaştırsak saçma olur. Tamam böyle kalsın. Şu an tam şu çizgide olması bence biraz daha güzel oldu. Ön tarafa doğru devam edeceğim. Gidebildiğim yere kadar çizeceğim arkadaşlar bu çizgiyi. Çünkü ne kadar çizebileceğimin garantisi yok. Ona beraber bakacağız. Kalınlığımız hemen hemen şuna bir bakalım. Bir tık kalınlaştırırsam tam olacak gibi gözüküyor ama şu an böyle çok hafiften şöyle güzel sanki ha. Evet. Tam öne kadar da geldik. Hatta biraz daha kalınlaştırmam lazım. Yani şu an bakıyorum daha iyi arkadaşlar. Yine diğer tarafa da uyguladım. Şu ön tarafa gidebildiği kadar indireceğim. Yani şuraya kadar inebilirsek çok güzel olur. Ama yapılıyor mu bilmiyorum. Hatta şununla deneyeceğim onu da. Çünkü hafif eğim var. Ama bununla uyar mı bilemedim. Dur bakayım bir deneyelim abi. Oo vallahi mis gibi oluyor. Çok da güzel oluyor yani. Evet. Gayet iyi. Biraz şöyle ön tarafı taşırtmadan. Ya biraz önce iyiydi, niye bozduysam. <laughs> İlk yaptığım gayet güzeldi aslında. Onu bozduk. Bir bakayım. Yok, olmadı bu. Şurada boşluk var. Hafiften şunu şöyle yapalım. Abi ilk yaptığım ne güzeldi. Niye bozdum ki ya onu? Dur tekrardan açayım. Belki otomatik şey gelir. Yine o şekilde gelir. İlki çok güzeldi. Direkt bozdum ya saçma sapan. Hiç gereksizce oynadık. Biraz daha şöyle yapalım bir daha.
Evet. Bence bu gayet ideal arkadaşlar. Şu alt tarafı indirmeyeceğim çünkü öyle bir şey yok. Bir bakayım. Şu tarafı da şöyle. Gayet güzel gözüküyor be. Bence gayet güzel oldu. Aslında alta indirsek bu sefer diğer mavi şerit takılacak. Ya da bunu mesela hafiften kıssam, tamam mı? Şurada aynen böyle daha iyi oldu ya. Abi buraya mavinin de çizgisi gelecek çünkü. O yüzden orayı hiç alta çok indirmeyeyim. Hatta bir tık daha kısabilirsem harika olur. Ama buranın şeyi gidiyor bu sefer. Bir bakalım tekrar. Yine tabii oynadık, bozduk ya. Abi oynamasak olmuyor. Hemen. Neyse bir daha. <laughs> Bir daha. Valla biraz oynuyorsun hemen onun şeyini kaybediyorum ya. Açının ayarı şeyi gidiyor bütün komple. Birazcık tekrardan şuraya bence şu gayet iyi ya. Yani şu iyidir ya. Bence gayet iyi. Hiç bir daha oynamayacağım. Bu şekilde kalsın. Yine aynı şekilde mavinin devamını çekeceğim. Tamam mı? Yine aynı rengimizi yapacağız. Maviyi şuradan tutturmaya çalışalım. Yani şu renk bakıyorum bir tık daha koyu mu olsa. Evet. Bence gayet güzel. Bu da yine diğer şeridin devamı niteliğinde ama işte bak gene bozukluklar oyun sağ olsun ufak tefek bize gösteriyor. Ben şuradaki bozukluğu nasıl giderebilirim? Yani orayı gideremeyiz. Tam şunun devamı olacak. Bir tık kalınlaştırsak gayet şöyle iyi gibi duruyor. Nereye kadar geldi? Buraya kadar. Tamam. Çift yaptık. Diğer tarafa da uyguladım aynısını. Yine aynı renkten devam ediyorum. Bu şeridi de komple bitireceğim. Çok güzel bir ambulans yapacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel olacak. Özellikle Azerbaycan'daki takipçilerim yazarsa onlar çünkü gerçeğini, orijinalini daha çok biliyor hangisi olduğunu. Onların yorumu önemli. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık, iyi oldu mu, kötü oldu mu? Yazarsınız artık yorumlara, bekliyorum. Şimdi buradan buraya geçirmiyor. O yüzden burayı bir tane daha yaptım. Böyle bıraktım. Sonra devam edeceğim. Bir tane daha. Şimdi buradan devam ediyoruz. Yine rengimiz artık ezberledik hemen hemen. Yine de şuradan bir tutturma yapalım. Hemen komple gidebildiği kadar ön tarafa kadar gideceğiz arkadaşlar. Ambulansta şeritler uzundur. Hatta bu çok da güzel oldu. Direkt oturdu yani. Harika. Bakayım öbür tarafa. Vallahi çok güzel. Şimdi ambulans falan yazınca biraz daha güzel hale gelecek arkadaşlar bazı şeyler. Şimdi şuraya maviyi çeksem mi diye düşünüyorum ya. Yani çeksem ne olur ki? Bir bakayım. Şununla mesela denesem bir. Çok da oraya ben mavi rengi ekleme taraftarı değildim şu anda. Bir bakalım nasıl oluyor. Harbiden ya. Çok da abi şurada mesela bağlantı yok ya. Çok da şey gözükmüyor yani.
Şununla denesem peki nasıl olur? Yine mavi rengimi şuradan aldım. İncelttim. Hani şunun güya devamıymış gibi olacak da. Yani çok da bir şey katmadı gibi ya. Yani çok bir şey katmadı ama şöyle bir şey yapacağım şimdi bakın. Bu rengi çift uyguladım. Son yaptığım kırmızının şunu bak şimdi abi. Ah yine bozduk ya. Şöyle aşağı doğru inip şunun üzerine değiştireceğim. Şimdi ne dediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir kalsın. Şimdi birazdan şimdi bunu çift taraf uyguladık. Şimdi bunu tamam mı? Tamam zaten uygulamış gerçi ya. Tamam sıkıntı yok. Tamam şunun üzerine altına alacaktım. Şurada hafif mavilik şeyi gözüktü. Onu kapatalım. Tamam mı? Kırmızının ucu gözüktü. Onu da şöyle hafif bir oyunla kapattık. Şöyle biraz daha böyle tamamlayıcı oldu. Bence daha güzel oldu. Şimdi şuraya bir ambulans yazacağım arkadaşlar. Çünkü ha üstte de şerit var. Ama üstte şerit çizemeyiz ki. Yani şuraya bir şerit gözüküyor orada mesela. Bir deneyeyim ama çizdirmez abi. Mümkün değil. Yok. Yani oraya çizdirmiyor. Onu çizemeyiz. O zaman şuraya bir yazımızı yazalım. Hemen bir yazılara geçelim ufaktan. Neymiş? Ambulans yazıyor. Direkt Türkçe zaten. S alta mı attı ya? Of. O zaman S'yi sonra ekleyeceğim. Önce bir normal bir şekilde beyaz renkte yazıyoruz arkadaşlar. Kalın yapalım önce bir deneyelim. Daha sonra olmazsa şey yaparız, değiştiririz. Şimdi ambulans en arka çizginin ta şurasında ama şurada bozukluk olduğu için buraya getirmeyeceğim. Depo kapağının olduğu yere şuradan ben geçeceğim. Hatta bunu ben direkt çizgiyi ortalıyor onlar da gerçi doğru. O zaman direkt şu ayar. Hatta bir tık aynen. Tam oturdu. Bunlar da çift taraflı uygulama yok biliyorsunuz. Tek tek oraya da yazacağız aynısını. Kalınlaştırdım. Beyazımızı aldık. Küçülttük. Hemen şuraya uyduralım o rengi. Biraz daha küçültsek. Birazcık büyütsek. Biraz daha küçülteceğiz gibi sanki. Ya bunu, abi bu saçma ya. Bu özellik düzelmesi lazım. Yani yazıyı alta atmaması lazım. Ya tam mesela tutturamıyoruz şu an gördüğünüz gibi. Tamam bence gayet oldu. Yani yapacak başka bir şey yok zaten. Buraya da aynı şekilde ambulansı. Hemen yazalım. B'yi alt atıyor maalesef. Maalesef. Kalın yaptım. Bunu da şöyle küçülttük. Tam iki çizginin arasına arkadaşlar. Burada arkada o sıkıntı yok. O yüzden biraz daha sağ tarafa yaslayabiliriz yazıyı.
Şimdi aynen bence gayet uygun. Bir tane daha alıyorum. Ona da yine S'yi aldım. Ambulansımız devam ediyor arkadaşlar. Bittiğinde gerçekten güzel olacak. Zaten çok fazla bir işi kalmadı ama işte keşke oyun biraz daha müsaade etse, böyle yapılacak şeyleri daha güzel yapabilsek ama bu kadar yapabiliyoruz. Şu an ambulanslarımızı yazdık. Şimdi arkada şeyi unutmuşuz. Bak onu yazacağız. 103 herhalde, 103 şey gibi, 112 gibi bizim. Orada 103 diye geçiyor belli ki. Şimdi buraya 103'ü yazdım. Tamam mı? Kalın yaptım. Bunu da en sağ alt şuraya biraz daha küçültmem lazım. Şuraya 103 numara. Herhalde ambulans numarası. Şimdi onun içindeki şeyi de yapacağım. Onu ben şey deneyeceğim. Kopyalamayı deneyeceğim. Direkt emojiyi kopyalayacağım. Telefon fotoğrafını yapıştırırsa çok güzel olacak. Yapıştırmazsa bakacağız duruma göre. Önce bir tane yuvarlak bir daire çizelim. Tamam mı? Kırmızı mı? Aynen. Kırmızı daire çizelim. Şöyle. Şurada bence gayet iyi. Şimdi yani emojiyi şu an yapıştırdım. Yani sağ altta görüyorsun. Telefon işareti çıktı. Burada gözüküyor mu? Dur bakayım. Ha, bak burada mesela o olmuyor gibi. Yani telefon işareti çıkar mı dedim ama hani burada çıkıyor. Aslında bakın şu an alt tarafa copy paste yapıyorum sürekli. Ama gözükmüyor arkadaşlar. Yani orada gözükmüyor. Ben yine bir hadi uygula desem ne olur? Yani bakın. Burada bir şey var aslında ama kendisi gözükmüyor. Maalesef o kötü oldu. Yani şimdi ben orada telefonu nasıl çizeceğim? Telefonu çizemem ama <laughs> yani telefonu var mı telefon acaba ya? Böyle telefonumsu bir şey. Hani çizebilir miyim bilemedim ki yani. Biraz ahize şeyi çizmek lazım. Hani uğraşılsa belki bir şey olabilir ama bir bakayım, belki şuralarda bir telefonumsu bir şeyler vardır ya, belli olmaz. Hiç kontrol etmedim çünkü. Bunları geç. Burada yok. Yok abi. Telefonun ne işi var burada? Şimdi o telefonu hafif yay şeklinde ama yani yok ya, bu emojiyi kopyalasa güzel olacaktı ama maalesef onu öyle bırakacağım arkadaşlar. Yine bir tane daha şurada yazı tipinde şey var. Solda 63 yazıyor, gördünüz mü? Bunlar da şey sanırım ya, ben birkaç tane fotoğraf gördüm bu şeyle alakalı. Neydi adı? Ambulans fotoğrafı. Hepsinde farklı rakam var. Herhalde şey gibi bunlar. Biraz küçültelim mi? Aynen, biraz küçültelim hatta bunu. Bunlar herhalde ambulans numarası ya. İşte 40. ambulans, 63. ambulans falan filan. Buradaki kırmızı niye, şerit niye gitti ya? Ne alaka? Dur bakayım. Şu an oradaki şerit bizim kaybolmuş.
Ha, anlamadım. Şuradaki şerit gitmiş. Yani gözükmüyor. Şu muydu o? Bu değil. Bu da değil. Şu mavi. Ha bu işte. Abi niye burada gözüküyor bu şerit? Bizim şuraya çizdiğimiz oraya gitmiş. Ya da ben mi bir yerde hata yapıyorum? Dur bakayım. Abi biraz önce çizdik ya buraya bu şeridi biz. Tamam, bir daha çizdim. <laughs> Anlamadım ama bir daha çizdim. Şimdi onu biz dediğim gibi yapamıyoruz. Şimdi üstte ambulans yazacağız. Onu da yazamıyoruz abi ya. Ya vallahi şu oyunun şeyleri beni delirtiyor ya. Gerçekten delirtiyor yani. Peki dur bakayım. Şey yapsak. Azerbaycan bayrağı var mı ya? Şimdi bunu bir yere en azından hani ambulans yazısı yok, böyle birkaç değişiklik olsun diye şuralara koysak. Çünkü yan tarafta tabip falan yazıyor. Onları da yazamayacağız arkadaşlar maalesef. Çünkü yok yani, yapamıyorsun öyle bir şey. Şuralara mesela çiftli bayrak eklesek. Hani biraz farklılık olacak ama orijinaline göre. Çünkü oyunda yok, yazamıyorsun. En azından bayrak oldu. Biraz daha farklılık oldu. Şimdi başka bakıyorum. Hatta resmi büyüteyim, siz de görün bakın. Komple ekranı kapladım. Bakın görüyorsunuz. Önde bir 103 var. Telefon 103 yazıyor. Yani onun dışında sadece kaputta bir ambulans yazısı oldu. Şimdi ön tarafta şurada 103, yani telefon numarası ambulansın. O zaman yine şuradan yazı tiplerine geldim. Tamam, 103 yazdım. Kırmızı mı? Kırmızı tabii ki. Bunu da bir kalın yapalım. Şuradan, tamam mı? En öne. Tam şu noktaya, ama işte yine telefon yazısını yapamıyorum ya. Onu keşke yapabilseydik. Çok güzel olacaktı. Ama onu yapamıyorum yani. Uyduruk bir şey mi yapsak bilemedim ya da. Hani öyle uydurmalık bir telefonmuş gibi bir şey mi koysam oraya? Yani o da olabilir aslında. Dur bakayım. Diğer tarafa da ben bir 103 yazayım. Şuradan yazı tiplerine geldim. 103 yazdık. Hop, şöyle tam şuraya yapıştırdım. Tamam. Şimdi bu kalın, bu ince şey mi oldu ya? Böyle bir garip oldu bu. Niye? Ha, çünkü kalın yapmamışız. Tamamdır. Şimdi biraz daha böyle ambulansa benzemeye başladı. Şimdi sirenleri falan takınca çok daha iyi olacak arkadaşlar ama işte istediğimiz gibi her tarafına yazıyı mazı yazamıyoruz maalesef. Yazsak harika olacak. Çok daha güzel olacaktı. Şimdi kaputa bir ambulans yazacağız. Onu da yine kırmızı renk tabii ki. Ambulans diye yazıyoruz. Tabii ki yine S sığmadı. Şimdi bunu tersten yapacağız ama. <laughs> Şöyle olacak arkadaşlar. Tersten yapacağız. Sonuna tabii S'yi ekleyeceğim. Bir bakayım. Hatta dur şöyle bakalım da daha doğru olsun.
Tamam. Şöyle yazsak, S'yi şuraya koysak uyar gibi duruyor. Hatta şöyle olsun. Bence böyle güzel. Bir tane daha aldım. Yine S yaptım. Kırmızı yaptık rengimizi. Hemen şöyle yanaşalım. Hemen tam tutturmaya çalışalım. Yani tek seferde yazabilsek çok daha güzel olur ama yazamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Birazcık küçültmem lazım gibi. Şöyle. Hatta biraz büyüteceğiz. Yani bir tık daha iyi oldu gibi mi? Bir bakayım şuradan. Yok. Abi birazcık kaymış gözüküyor ya. Tamam, şöyle daha iyi. Ama işte birazcık bu tarafa çok yanaşmış. Gerçi tek parça olmadığı için tam ayarlayamıyorsun. Şöyle olsun. Bunu biraz daha hafiften şöyle alalım. Tamam. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi detaylar başka. Yanlara yazdık. Hani şuradaki resme bakarak söylüyorum, tamam mı? Arkada ambulans, tepeye ambulans yazısını yazamadık. Yana yazdık. Bayrak koyduk mu? Şeritleri çizdik. Telefonu yapamadım. Mesela telefonu şöyle bir şey yapabilirim aslında ya. Şu an düşündüm. Hani çok saçma <laughs> gözükebilir ama en azından hiç yoktan iyidir diye şöyle bir şey yapacağım, tamam mı? Bak. Bir tane şuraya şöyle telefonun biraz garip olacak <laughs> ama olsun dediğim gibi. En azından yapmış olacağız. Bir tane de olsa bile minik bir ahize miş gibi telefon simgesi var gibi. Şimdi buraya da bir tane hangisini kullansak, şunu yapsam nasıl olur? Bir deneyelim önce, bir küçülttüm. Vallahi oldu ya. <laughs> Evet, şu an şöyle bir düşündüm ya, acaba olur mu diye. Bence de gayet de güzel oldu. Gerçekten yani en azından dediğim gibi bir boş kalmadan telefon şöyle bir telefonumsu bir izlenim kattı bence. Evet gayet iyi oldu. Şimdi o zaman şu arka tarafa da aynısını yapalım arkadaşlar. Madem yaptık bunu, hemen beyaz yapıyorum. Küçülttüm. İki tane minik top yaptım şöyle. Bir buraya dur. Bunu çift tarafa gerek yok. Bir tane daha aynısından. Bak bu ufak detay bile renk katıyor arkadaşlar. Yani şeyin havasını değiştiriyor. Bayağı bir. Çizimin, tasarımın havasını değiştiriyor. Şunu da aldım. Beyaz yaptım. Küçülttüm iyice. Geldim abi. Şöyle telefonmuş gibi yaptık geçtik. İşte bu kadar. Gayet de güzel oldu. Fena olmadı. Şimdi kaputa da yazımızı yazdık. Şeritleri çizdik. Ambulans dedik. Aracı beyaz renk yaptık. Arkada şeritlerimiz var. Yine burada 103 ambulans numarası olduğunu düşünüyorum. Yazdık.
Başka ne yapabiliriz? Biraz baktım başka ambulans fotoğraflarına ama yok ya, başka farklı bir şey yok. Mesela bazı ambulanslara şey yapılmış. Bilmiyorum farkı ne. Şunun altına beyaz şerit çekmiş. Üzerine kırmızıyı, pardon, kırmızı şerit çekmiş, beyaz ambulans yazmış ama bence böyle daha iyi. Yandaki detaylar da fena olmadı. Yani orijinaline tabii ki aynı olamaz. Şurayı yazamadık çünkü. Şuraya ambulans yazmak isterdim. Cama yazı yazma keşke gelse. Çok güzel olurdu. Şuralara yazacaktık. O tıbbi bir şey falan yazıyor. Tabip falan yazıyor. Onları yapacaktık. Ama yani görseldekinin hemen hemen %80'i 85'ini yaptık oyun imkan verdiği şekillerde. Ama onun dışında maalesef yapabilecek başka bir şey kalmadı. Böyle gayet güzel. Jantları falan zaten değiştiremem. Geri geldim. Şimdi diğer atölyeye geçeceğiz. Niye diğer atölyeye geçeceğiz? Çünkü diğer atölyede bizim, hatta şu artık şu resmi kapatayım. Haritayı da görün. Şimdi diğer haritada harita diyorum ya. Sirenleri takacağız. Yalnız abi çok güzel oldu be. Gerçekten güzel oldu ambulans ha. Şu Azerbaycan bayrağını da koymamız güzel olmuş. Şimdi sirenleri taktığın zaman tam olacak. Sirenler eksik şu an aracımızda. Hemen sirenleri Allah vurduk be. Abi ambulans 0 kilometre vurduk hemen duvara. Bir siren olayı bayağı bir değiştirecek. Göreceksiniz. Umarım paramız yeter be. Yani paramız yetecek mi emin olmadım. Neyse tepe önemli. Tepe sirenleri. Bunlara 150 bin istiyor. Allah, bende de 150 var sadece ya. Dur bakayım, bir tanesini yapalım. Ön tarafa var. Arkaya. Arkaya çok güzel değil ya. Ön tarafa takacağım bir tane. Ya bu ya bu. Bu biraz komik geldi. Hoş değil gibi. Bak bu daha iyi. Bunu da taktık mı? Şu an var ya, plakaya bile gerek yok. Biliyor musunuz? Plakalık bile. Yani plakaya mesela ne yazabilirim ki? Yani plakaya bir de 5000 lazım. Para da yok şu an. <laughs> Onu yapamayacağım. Kalsın. Yani şu an düşünüyorum. Hani şunlar falan saçma. Bunları yapmaya gerek yok abi. Şu an araba tam oldu. Bence ambulans gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sirenlerimi açtım. Abi daha ne olsun ya. Vallahi daha ne olsun. Gayet güzel. Bir de şöyle göstereyim size yakından. Bir bakın ambulansa. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi detaylar bu şekilde. Şunu telefon niyetine yaptık. 103 numara ambulans. Ambulans yazısı var. Şerit var. Bayrağı ekledik. Yine arkada 103. Yine şeritler. Solda 63. Ha aklıma şey geldi bak. Şimdi geldi aklıma ama sizin için bunu dönüp yapayım diyeceğim ama para yok. Neydi? Şunu görmüştüm bazı ben. Hepsi yapmıyor. Bazı tasarımlarda gördüm. Herhalde ambulans tasarımları bayağı farklı orada. Şu 63 var ya. Onun aynısı şurada da yazıyordu.
Ama çok önemli mi bilmiyorum. Çünkü bazı tasarımlarda yok. Bazılarında var. Ama bizimki bu şekilde oldu ambulans. Bayağı güzel oldu artık. Hastaları buna taşırız. Yolda birine vurduğumuz zaman bununla götüreceğiz. Bence gayet iyi. Böyle farklı bir tasarım oldu. Tasarım günde, modifiye gününde. Bir ambulans yaptık. Nissan Serena çok isteniyordu yorumlarda. Dediğim gibi bugün de bunu sizler için yapmaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle tekrardan böyle bir güzelce görün. Şöyle biraz daha inelim. Yani dediğim gibi yapmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Yapamadığım ya da şurası iyi olsaydı dediğiniz bir yer varsa yazabilirsiniz. Malum şuraları yazamadık. Oraları katmayın. Yaptığım yerlerden hani iyi olmuş, kötü olmuş, şura şöyle olsa böyle olsa diye yazarsanız onları bekliyorum arkadaşlar. Yine Car Simulator 2 devam edecek. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.